Merhaba arkadaşlar.
Selam.
Bugün bu masadan en çok parayı kim yere düşürürse, bilmiyorum artık, herkes iddialı arkadaşlar.
Tabii ki de ben.
En büyüğünden en küçüğüne hepsi çok meraklı buradaki paraları düşürmeye.
Buradaki paraların tamamını ben düşüreceğim. Hatta en fazlasını ben düşüreceğim. Ondan sonra hepsinin sahibi ben olacağım.
Hayır. Hayır, ben olacağım.
Bilmiyorum, en çok parayı kim düşürürse hem buradaki miktar kadar parası olacak. Ekstra istediği kıyafeti, ekstra istediği tatili yapacak. Bu kadar da büyük konuşuyoruz.
İkimiz atarız.
Şimdi ilk önce şöyle yapacağız. Ben şimdi yazı tahtamızı getireceğim. Üçünüzün de isimlerini yazacağım. Her turda kaç T L düşürdüğünüzü yazacağız böylece, tamam mı?
Olur. Süper fikir. Süper.
Tamam, hemen ben tahtayı getirip geliyorum.
Aferin. Annen gitti. Ne yapalım biliyor musun? Banu Alya'yı boş ver. Şimdi ikimizden biri hangimiz kazanırsa bu parayı ortadan ikiye bölelim. Yarısı senin yarısı benim olsun, olur mu?
Ama bana hep kazanırsa.
Banu Ali kazanmaz. Biz daha çok kazanırız.
Evet, o küçük.
Evet. Gerekirse bir hile yaparız, tamam mı? Annen duymasın şimdi, hadi. O gitti. Hadi.
Geldim işte. Getirdim yazı tahtamızı da.
Gel gel, ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
Zaten belli zaten kimi kazanacak. Ya Bahar kazanacak ya ben kazanacağım.
O zaman ben isimlerinizi yazayım tahtaya. Sonra yarışımıza başlayalım.
Ya.
Anlaştık mı?
Başlayalım hadi.
Evet, hepinizin ismini yazdım. Hadi bakalım, başlasın mı yarışımız?
Evet.
Ben başlıyorum. Büyük, en büyükler başlar.
Hayır ben.
Bilmiyorum. Aranızda anlaşın. Ben o işe karışmıyorum.
Kim başlıyor?
Hayır, ben başlayacağım.
Ben başlayayım bence çünkü.
Ben başlayacağım.
Hadi hadi Banu Ali başla.
En küçükten başlasın o zaman ya. Banu Ali küçük
Tamam, en, tamam hadi
Ben
ya.
hadi başla. Hadi başla.
başlayacağım.
İyi, hadi başla.
Tamam hadi. Bekle dur yavaş.
Bir, iki, üç.
Aha düşüremedi.
Aa, hiç düşüremedi. Hayır hayır hayır, yere düşürmüş olman gerekiyordu.
Hayır düşmedi. Ben onları bırak. Evet evet.
Koy onları. Yere hiç düşüremedim Bahar'cığım.
Hadi Banu Ali sıra sende.
Banu Ali'ye geçti. Banu Ali sıra sende. Paralara dokunmayın. Hayır, onları en son düzelteceğiz. Onlara dokunmayın.
Paralara dokunmak yok. Banu Ali'ye de sıra.
Banu Ali'ye de sıra. Ver bakalım. Banu Ali çok hızlı atman lazım anneciğim. Çok hızlı at.
Tam paralara dokunma.
İnsin aşağı. Hadi Banu Ali. Bir, iki, üç.
Banu Ali de yapamadı.
Hii, İnanmıyorum.
Ah bir tane düşüyor herhalde.
Aa, sadece yirmi lira düştü Banu Alya'nın.
Bende sıra.
Al baba.
İzle bak şimdi bak.
O zaman bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Wow, hep yüzlükler düştü. Kaç para?
Yüz, yüz,
Toplayın. Toplayın benim paralarımı.
Aa, inanmıyorum. Şurada da yüz.
beş yüz.
Ne beş yüz anneciğim, dur.
dört yüz, dört yüz beş lira.
dört yüz beş lira mı? Tamam, o zaman yazalım.
Evet. dört yüz beş. Tamam. dört yüz beş lira.
Tamam. Şuraya koyalım. Evet Gökhan'cığım, dört yüz beş T L mi?
Yazar mısın oraya?
Hemen yazıyorum. Banu Alya senin yirmi T L.
Sen de koy kendininkini. Masaya koy.
Gökhan senin
dört yüz beş. Şuraya koy.
dört yüz beş. Tamam.
Evet dört yüz beş. En yüksek bende.
Hadi bakalım.
Paralara dokunmak yok.
Kızlar, bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı atmanız lazım babanız gibi ya.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Bir. Oo.
Wow, Bahar De bayağı düşürdü anneciğim. Hadi sayalım paralarımızı.
Ne kadar oldu?
Topla bakalım Bahar kaç T L'm var? Hadi sayalım.
Bilmiyorum ki.
Dur ben sayayım bir dakika. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli, dört yüz doksan. Şu an Bahar öne geçti arkadaşlar, inanmıyorum. En sondaydı, en başa geçti. dört yüz doksan T L'si var. Hadi bakalım Banu Alya, sıra kimde? Banu Alya'da.
Sıra kimde? Banu Alya'da.
Banu Alya hadi sıra sende, çabuk kızım çabuk. Hazır mısın Banu Alya?
Hadi bana. Çok hızlı.
bir, iki, üç, hızlı.
Çok hızlı.
Wow, Banu Alya da düşürdü. Hadi hemen sayalım. elli, yüz, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz, iki yüz elli.
iki yüz otuz. Arkada da var.
Oo, Banu Alya biraz geride kaldın ama olsun anneciğim.
iki yüz elli az oldu.
Tut paralarını. Şimdi Banu Alya'ya da iki yüz elli T L yazdık. Hadi bakalım sıra kimde?
Sıra bende herhalde.
Gökhan'da.
Evet bende sıra.
Bahar bırak. Hadi bakalım.
Bakayım.
bir, iki, üç.
Tam şu ortada. Ne oldu?
Aa, yüz. Bir dakika anneciğim. yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen.
Bu ne ya? Hep yirmilikler düştü bana şansıma.
<laughs> yüz seksen T L. Gökhan'a hemen yüz seksen T L'mizi yazalım. Hadi bakalım sıra kimde? Ay bir dakika, paraları alacağız yerden.
Paralarımı aldın mı yerden?
Bir dakika bekleyin, ben hemen topluyorum. Bütün işi de bana yaptırıyorsunuz ya. Herkes kendi parasını toplasın arkadaşım ya. Şuraya Gökhan'ın da şunu atalım. Hadi bakalım kimde?
Paralarla oynamak yok, yasak.
Bahar oynama.
Hadi başla.
Bir, iki, üç.
Bir.
Aa, diyor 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 diyor. Sadece elli T L Bahar'a. Niye bağırıyorsun anneciğim? Kendini düşüremedin. Sıra kimde? Banu Alya'da. Banu Alya. Hadi bakalım.
Kim önde? Kim önde? Ben mi öndeyim? Evet ben öndeyim herhalde.
Evet Gökhan önde şu anda. Banu Alya.
Bana öyle sıra. Yavaş at kızım vur ama.
Hadi anne. Banu Alya şuraya at anneciğim.
Çok yavaş at.
Şuraya at. Şuraya at. Hızlı at. Çok hızlı Banu Alya. Hadi sana güveniyorum. Bir, iki, üç. At kızım.
Ne kadar düştü?
Oo, iyi iyi, bayağı iyi. yüz, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş T L. Aferin Banu Alya'ya. Şunu da şuraya koyalım.
Baba ben senin, ben senin yerine atsam olmaz mı?
üç yüz yirmi beş T L.
Hayır tabii ki de ben de sıra değil mi?
Hadi bakalım. Sıra kimde?
Ben de. Geliyor.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Fazla.
Yani orta derece, orta derece. Bir sayalım Bahar'cığım, çık bakalım.
Yüz.
elli, yüz, yüz elli ve iki yüz elli T L Gökhan'cığım. iki yüz elli daha ekliyorum sana.
Güzel, güzel. iki yüz elli güzel.
iki yüz elli T L. Hadi bakalım.
Bahar'da sıra.
Banu Alya'da değil mi ya?
Bahar'da sıra çünkü orada iki tane var. Bahar atmamış. Ya birini yazmadık Bahar'ın.
Aa evet Bahar'da, tamam o zaman sıra Bahar'da, yanlışlık olmasın.
Evet.
Bahar.
Bahar'ı yazmamış olamayız değil mi?
Hayır, Bahar ilk hiç düşüremedi ya, ondan yazamadık.
Aa evet doğru.
sıfır T L.
Doğru evet.
Sıra kimde? Bahar'da o zaman. bir, iki, üç. Oo!
Bu ne ya?
İnanmıyorum. Aslı'nın parası düştü arkadaşlar. Şu anda saymak için çok zorlanacağım.
Banu Alya sen niye ağlıyorsun?
Banu Alya sen niye ağlıyorsun? Sen öndesin kızım, gel. Birazdan da sen yapacaksın. Moralini bozarsan en sona kalırsın. Bak karışma. Bahar saydın mı? Dur bakayım ben sayayım.
Bu ne ya?
Ver bakalım. Oo, şuna bakın. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz. Bir dakika Banu Alya. yedi yüz, yedi yüz yirmi, yedi yüz kırk, yedi yüz altmış, yedi yüz seksen, yedi yüz seksen beş T L. Bahar açık ara önde arkadaşlar.
Ben geçerim şunları.
yedi yüz seksen beş T L. Banu Alya yerine geç.
Banu Ali gel.
Sıra Banu Alya'da bir kere Gökhan.
Sıra sende.
Sen de değil.
Şunları biraz ortaya toparlayayım mı?
Tamam toparla. Banu Alya için toparlayalım ortaya. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi.
Banu Alya ortaya geç anneciğim. Bir, iki, üç, hızlı. Wow, iyi yani bayağı da iyi yani. Bahar'a göre az oldu ama yine de olsun. Bir dakika sayalım. yüz, iki yüz, iki yüz elli. Banu Alya bir dakika. üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz kırk, beş yüz kırk beş. Bayağı iyi. Aferin Banu Alya sana.
Çok güzel.
beş yüz kırk beşi de Banu Alya'ya yazalım. beş yüz kırk beş T L. Hadi bakalım sıra kimde?
Şunları toparlayayım düşenleri.
Gökhan'da herhalde sıra. Hadi bakalım Gökhan, senden güzel bir atış bekliyoruz.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Ne düştü?
Woo, bayağı iyi. yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli T L'de Gökhan'dan geldi.
Aa. Tamam.
üç yüz elli yazıyorum.
Tamam, ben Bahar'a dönüyorum.
üç yüz elli T L. Allah'ım yarabbim şu anda kim yeniyor gerçekten bilmiyorum. Hesaplamamız lazım. Göreceğiz en sonunda. Şimdi sıra kimde?
Şimdi sıra Bahar'da.
Oo, arkadaşlar Bahar biraz önde gibi.
Çok az paramız kaldı.
Şu en son yedi yüz seksen beş T L'den sonra bayağı öne geçmişti. Bakalım sonuç ne olacak?
Benim benim benim.
Evet burası senin anneciğim. Hadi Bahar'cığım sıra sende.
Hadi başlıyoruz. Çok az bir paramız kaldı.
Bir, iki, üç, at bakalım. Uuu, Bahar ne yaptın anneciğim?
Yavaş.
İnanmıyorum. yirmi, kırk, bir dakika yüzlükleri sayalım. yüz, iki yüz, Bahar bütün paralarını getir. iki yüz getir. üç yüz. Getir üç yüz kırk, üç yüz altmış, üç yüz seksen, bir dakika.
Bu kadar.
dört yüz, dört yüz yirmi, dört yüz altmış, dört yüz altmış beş T L. Bahar'a yazıyorum. Arkadaşlar Bahar biraz yendi gibi ama bilmiyorum sonuç ne olacak.
Hayır hayır, daha bitmedi maçımız.
dört yüz altmış beş T L daha geldi. Ama sıra Banu Alya'da, her an her şey değişebilir.
Evet, Bahar'a sıra.
Banu Alya hemen geç yerine, çabuk çabuk çabuk. Belki de sen geleceksin. Hadi bekliyorum.
İzliyorum.
Banu Alya sana güveniyorum anneciğim. Bir, iki, üç, at bakalım.
Bir, iki, üç.
Hii, İnanmıyorum ya. Ama Banu Alya küçük ya. Bir hak daha verelim mi Bahar?
Evet ya.
İzin veriyor
Verelim mi?
Hayır vermiyorum.
musun? Bir hak anneciğim ya.
Hayır. Hayır haksızlık olur. Hayır.
İyi, peki o zaman tamam. Banu Alya küçüktü ama.
Tamam, tamam, tamam. Sıra bende o zaman.
Tamam öyle olsun.
Ben atıyorum.
Sıra Gökhan'da. Hadi bakalım Gökhan, sıra sende.
Atıyor. Şuradaki yüzüklerin hepsini devireceğim.
Bir, iki. Uuu, Gökhan da bayağı devirdi arkadaşlar. Ama hep yirmilik devirmiş. Oh canıma değsin. Bakıyorum yüz, iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş T L'de Gökhan'a yazıyorum. üç yüz yirmi beş T L. Sıra kimde?
Bahar bak hile yapıyor sanki ha.
Niye?
Ellilikleri öne dizdi.
Hii, ne yaptın Bahar sen böyle? Bu el diskalifiyesin. Bu el sen atamıyorsun. Hile yaptığın için olmaz. Sıra Banu Alya'ya geçti Bahar.
Tamam ben biraz değişeyim. Sırayı hiç değiştirmeyelim de. Şöyle yapalım. Biraz şöyle beşliklerden koyayım.
Tamam.
Tamam oldu hadi.
Hadi abi bir dakika, ben yerdeki paraları toplamadım.
Bir.
Karışık.
Toplamadın mı?
Bekleyin. Şunları bir toparlayalım ilk önce. Alayım ben şunları. Tamam. Hadi bakalım başlayabiliriz. Bir, iki, üç. yüz, yüz elli, yüz elli beş T L. Yani para az kaldığı için yine de iyi. Şu Bahar'a da yüz elli beş T L yazalım. yüz elli beş. Kimde sıra?
Bu tarafa değil. Banu Alya'dan.
Banu Alya'da. Hadi bakalım Banu Alya. Hızlı at Banu Alya, tamam mı?
Hadi Banu Alya. Hadi.
Çok hızlı bekliyorum sana. Bir, iki, üç. Ama bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Banu Alya'nın yerine bir kere ben atmak istiyorum. Ben de oynamak istiyorum lütfen.
Hayır.
Tamam.
Bir kere.
Hayır artık geçti.
Bir kere.
Hadi atsın bir kere.
Geçti artık.
Atsın bir kere yazık.
Bir kere ben atayım Bahar.
Geçti.
Hadi hadi gel bir şey olmaz.
Lütfen Bahar. Anne hatırı varsa bir kere atayım.
O da oynasın bir kere yazık.
Yani ben de oynamak istiyorum. Bir kere de ben oynayayım ya.
Gel gel Banu. Bahar karşısına geçelim biz de.
Hadi geçin. Bir kere de siz benim açımdan bakın.
Biz de böyle yaparız. Nanik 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 atamaz ki. Bu tarafa bak, burada çok büyük paralar var bak.
Bir açacağım. Bir. Hayır Gökhan elleme. İki. Banu Alya'nın yerine üç. Aa, arkadaşlar gerçekten zormuş ya.
Gel. <laughs> Gel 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 gel. Gel gel kaç para?
Olsun. on lira on liradır değil mi Banu Alya?
Yaz on liraya.
Olsun, ne yapalım, on lira. Al anneciğim, koyalım şuraya. on T L yazacağım şimdi Banu Alya'ya.
Ondan sonra bende.
on T L. Sıra kimde? Hadi bakalım Gökhan.
Ben de.
İnşallah sen de boş atarsın. İnşallah.
elli atacak Gökhan.
Bir. Hii, bakayım elli, yetmiş, seksen lira. Tamam, seksen T L.
Babamın
Hadi bakalım sıra kimde?
Şöyle yapacağım bir saniye dur. Hepsini sen düşürme şimdi.
Hayır babamın tarafı ne?
Tamam yeter.
Koy anneciğim oraya, fark etmez, yazıyoruz zaten. Hadi Bahar sıra sende.
Hadi az bir şey kaldı artık bitirelim.
Hadi Bahar. Bir. Bahar ne yapıyorsun? Hayır öyle haksızlık olur mu ya? Hepsini yan yana dizdi. Banu Alya'ya hiçbir şey kalmadı. Burada bir haksızlık oluyor arkadaşlar. Banu Alya'ya haksızlık yapılmasına izin vermiyorum. Tam da böyle. Hadi bakalım at. Bir.
Oo, en yüksek hangisi ona?
İki. Üç. Aa, yirmi T L.
Ama sen haksızlık yapıyorsun.
Yapacak bir şey yok. Hayır. yirmi T L. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya geç bakalım. Banu Alya sıra sende. Bir. İki. Üç. At Banu Alya. Aa, olsun yirmi lira. Artık çok az kaldı tabii ki. Bunlar normal. yirmi T L'de Banu Alya yazıldı. Hadi bakalım sıra kimde?
Bak ben atıyorum. En zorunu ben atıyorum. Çık sıra bende.
Gökhan sen ne yapıyorsun hayırdır? Ya tamam neyse at da bitsin artık ya. Kimin kazandığını görelim.
Aa, kabul etmiyor ama oyuncular kabul etmiyor. At. Hadi şimdi at. Bir, iki. Aa, ding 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 ding. Sıra kimde? Sıra kimde?
Ben de.
Baba kendisininki nasıl arka arkaya tutuyor?
Bahar'cığım kusura bakma, öyle bir şey yok.
Tamam güzel öyle güzel tamam hadi güzel öyle.
İyi tamam hadi. Hadi geç yerine. Bir, iki.
İki. Tamam dokunmak yasak.
Ya ne yapıyor?
Hadi ya ama böyle olmaz ki çocuklar. Hayır.
Fırlatmak yok.
Bir, iki, üç. Hii.
Bir tane tane
Bir tane kaldı.
Aa, bakayım kaç? yirmi, kırk, doksan T L'de Bahar'a yazıyorum.
Koy onu.
Bir tane değil mi?
doksan.
Evet son bir tane.
Bence bu da Banu Alya'nın olsun ya.
İyi tamam hadi o da Banu Alya'nın olsun.
Yani Banu Alya'nın olsun o da.
Bakayım.
Aa yendim.
Banu Alya bunu sana hediye ediyoruz. Biraz geçersiz ama paralarımız.
<laughs> Tabii ki geçersizdir ama oyuncak para olsun.
Oyuncak para.
Çünkü ama en çok parayı kim kazanırsa o miktar kadar gerçek para ödülü kazanacak.
Tamam. Tamam buraya toplarız tamamı kaç paraysa.
Tamam. Tamam, hepsini toplayalım ve en son yazalım, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlarımıza söyleyelim.
Tamam o geçersiz paraların hepsini koy yukarı yine. Hadi bak.
Tamam, ben burayı hemen hesaplayıp hepsinin altına sonuçları yazıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonuçlar gördüğünüz gibi Bahar açık ara yendi. iki bin elli beş lirayla Bahar birinci, babası ikinci, Banu Alya da üçüncü oldu. Ve yarışı Bahar kazanmış oldu.
Olsun. Bence çok adaletli bir oyun oldu.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Bahar'ın kazanmasına sevindim. Aramızda birilerine mi konuştun?
Ne? Aranızda ne var?
Hayır.
Biz Bahar'la bir şey konuştuk. Aramızda o artık.
Ne konuştunuz? Bahar söyle anneciğim. Bahar yalan söylemez. Söyle bakayım ne dedi baban? Söyle kızım söyle.
Söyleme sakın söyleme.
Söyle anneciğim.
Dedi ki bana e, bütün paraları alınca pahalaşacağız dedi.
Heh. Hii, şike yaptınız.
Şike yapmadık ya bir şey.
Şike yaptınız. Hayır, oyun öncesinde konuşup anlaştınız.
Anlaş.
Hayır, ikinizin de iptal oldu Banu Alya.
Niye söylüyorsun ya? Aa seninki de iptal oldu.
Kazanan Banu Alya arkadaşlar. Bütün para iki bin T L Banu Alya'nın. Banu Alya yarın sana o parayla oyuncak almaya gidiyoruz. Tamam mı anneciğim? Banu Alya.
Ya hepsi benim oldu.
Toplamı.
Evet, hepsi Banu Alya'nın oldu. iki bin T L ile biz gidiyoruz.
üç yüz.
Siz de böyle şike yaptığınız için kaldınız. Hadi Banu Alya. Hatta biz gel gidelim anneciğim. Gerçek paramızı çekelim. Oyuncak almaya gidelim. Hadi anneciğim gel.
Hep senin yüzünden ya.
Siz kalın evde. Gel. Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Banu Alya ile her şey mavi market alışverişi yapacağız. Ama neden her şeyi mavi alacağız anneciğim?
Çünkü benim okulumda her şey maviydi o yüzden.
Evet arkadaşlar, Banu Alya'nın okulunda bugün her şey mavi boyadılar. Her şeyi mavi aldılar değil mi anneciğim? Banu Alya da o yüzden mavi renk pantolonunu giydi. Kenarları mavi olan ayakkabısını giydi. Şimdi biz de Banu Alya ile birlikte mavi bulduğumuz bütün abur cuburları alacağız. Hadi bakalım başlayalım mı?
Hemen buldum.
Ne buldun? Aa evet arkadaşlar baksanıza, arkası her yeri mavi. Tamam buna tamam Banu Alya, senin alışveriş araban bugün birazcık küçük anneciğim, ona göre alışveriş yapman lazım. Hadi gidelim bakalım. Banu Alya bak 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 mavi ne buldum. <gasps> Aa dinozorlar var.
Burada bir tane var.
Bir tane daha bunları mı alalım? Tamam. Al bakalım. Başka mavi neler var? Mavi bulduğumuz her şeyi alalım Banu Alya.
Anne ne oldu şunu da bir tane alalım.
Ama o kırmızı anneciğim, onu bugün alamayız, tamam mı?
Mavi var. Hem de Kırmızı yok.
Evet, mavileri alacağız sadece.
Ay mavi.
Bak bak Banu Alya. Gördün mü? Mavi renk.
Tamam anne at sepeti.
Bunu da atalım çantamıza.
Biraz da bir şey gördüm ama bu mormuş ya.
Ne gördün? Bak ben buldum. Bu da mavi. Bunu da alalım mı?
Anne tam da ben onu diyecektim.
Tamam, bunu da koy bakalım.
Alalım.
Mavi başka neler varmış Banu Alya? Sizin en çok sevdiğiniz. Gofret buldum.
Ay en sevdiğim bu gofret.
Banu Alya şu taraftaki mavileri geçiyorsun. Baksana bir sürü mavi şeyler var. Bak şu da mavi.
Bu da mavi.
Evet, ondan da al bir tane. Hem bunu ablan çok seviyor.
Ama bu yeşili.
Ama olsun, bu tarafı mavi anneciğim, o olur. Bakalım Banu Alya tuz var. Tuz da alalım mı <laughs> mavi? Tuzu almayalım.
Valla.
Banu Alya en sevdiğin mavi. Şokomel.
Ay ben önüme basarak gidiyorum. <gasps> Buldum. Anne sen bunu nasıl seçiyorsun ya?
Banu Alya. Ay anneciğim kaçırmışım ben onu. Hadi iki tane al. Ama anneciğim o baksana üstü bir, bir şey olmuş onun.
Bak.
Tamam onu al. Bak ben de ne buldum?
Beni bulmak en sevdiğim.
Onu da at bakalım. Hadi gel bakalım başka. Bak yukarıda da mavi ama yeşil var onda, daha çok yeşil var. Banu Alya ozmoların hepsi mavi ya, ne kadar şanslısın.
Bunu bak koncolayım.
Bunların hepsinden ikişer tane mi alalım?
Evet.
Tamam, bir tane de ablanı alalım.
Ablamı da alalım.
Attık bunu da çantaya. Hii, baksana haribolar da mavi. Ondan bir tane alalım anneciğim. Bir tanesi yeterli. Çünkü içinde çok var. Evet, başka mavi bir şeyler var mı? Banu Alya mavi kabak çekirdeği var, ondan da alalım.
Buldum. Bak.
Anneciğim onu siz yemezsiniz ki. Onu sen yemezsin, bak bundan alalım. Gel bakalım şu taraflara doğru gidelim. Banu Alya soslu mısır. O da mavi.
Oh, en sevdiğim.
Tamam, onu da at arabamıza. Banu Alya hazır mısın? Şimdi ne tarafa geldik?
Anne bir dakika.
Ne oldu?
Şunu istiyorum.
Hayır o yeşil anneciğim. No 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 olmaz. Banu Alya gözlerini kapat. Şimdi çok sevdiğim bir tarafa geliyorsun. Gel gel dümdüz gel. Dümdüz gel. Gözlerini açabilirsin. Cips tarafı. Bak.
Mavi ya.
Banu Ali arabayı doldurdun anneciğim. Bak şurada da bir tane cips var. Aa.
Ben sevmiyorum.
Ama ben seviyorum. Benim için alsan olur mu?
Tamam, şunu yazsın Ali.
Tamam. Hadi gel bakalım başka mavi cips var mı?
Hmm, ekmeği.
Onlar enerji içeceği. Onları çocuklar içmiyor. Bak Banu Alya mavi kocaman bir meyve suyu. Bunu mu alalım, küçük meyve suyu mu alalım?
Yemeği.
Tamam o zaman onu bırak. Küçüklerden alalım. Gel bu tarafa. Bakalım arkadaşlar. Küçük meyve suyları nerede Banu Alya?
Anne şurada şunlar var.
Nerede? Ama onların anneciğim renkleri turuncu, sarı, mavi yok, onlar olmaz. Gel ileri doğru gidelim bakalım.
Evet.
Belki buluruz mavi. Bakalım bunlar kahve. Zaten Bahar'la Banu Alya içmiyor. İleri doğru gidiyoruz Banu Alya. Gel anneciğim gel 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 gel. Hiçbir içecek alamadık ama içecek almadan olmaz. İçecek bulmamız lazım. Banu Alya nerede içecekler?
Anne orada içecekler var orada bak.
Nerede nerede? Banu Alya mavi ne buldum? Hem de kocaman indirime girmiş hem de anneciğim, onu da at. Gel bakalım.
Bayağı bir Ne ya?
Bakalım mavi içecek Banu Alya. Bakalım mavi içecek. Ama anneciğim hiç mavi içecek yok burada, senin içebileceğin uygun bir şey yok. Neyse meyve suyu bulacağız, tamam mı? Meyve suyları arayalım birazcık, gel. Şu ileride dolap var. Belki o dolabın içindedir. Hadi gel bakalım gidelim. Evet, dolapların yanına geldik. Maviler. Banu Alya baksana, meyveli yoğurt var mavi, ondan alalım mı?
Alalım.
Tamam. Şunu sen şöyle geri çek arabanı. Evet şunu. Ama anneciğim baksana, bu tane tane kalmış. Bunu böyle satmazlar ki. Altılı olması lazım bunun. Bunu almayalım. Bunun yerine bakalım mavi şunlardan alalım mı? Bu da mavi.
Hmm. Ya da.
Tamam, bir tane de ablana al.
Anne sen
Tamam, onda da onda da mavi var. Ondan da alabilirsin.
iki tane ablam değil.
Evet, ondan da iki tane al. Tamam, burada mavilerimiz bitti. Yan tarafa geçelim Banu Alya. Burada mavi. Kefir var. Mavi kefir. Kefir de alalım bak.
Evet. Evet şey.
Evet, kefir hem çok sağlıklı çocuklar için değil mi anneciğim?
Ama onun değil.
Ama bundan almak zorundayız çünkü.
Sade.
Hayır, bu mavi ama öbürlerini alamayız. Bunlardan alacağız mecbur. Hem sade kefir daha sağlıklı. Yavaş gel. Gel şimdi bu tarafa bakalım. Banu Alya artık senin bu tarafta yiyeceğin başka fazla bir şey yok. Dondurma.
Dondurma.
Dondurmalara bakalım hadi. Bakalım burada mavi var mı?
Ben, ben böyle dondurmaları istemiyorum.
Ama Banu Alya baksana anneciğim.
Ben böyle dondurma istemiyorum tahta.
Nasıl dondurma istiyorsun?
Hayır.
Şu taraflara bakalım. Bu taraflarda senin sevdiğin bir şeyler var mı dolaplarda? Banu Alya bunların hiçbir dondurma değil.
Mavi.
Köfte anneciğim onlar ya. Onları yiyemezsin şimdi. Hemen abur cubur açıp yiyeceğin tarzda bir şeyler. Banu Ali bak, şuradaki mavileri unutmuşuz. Cipsler var bir sürü. Bunlardan da alalım mı?
Anne burada içecekler var. Anne mavi içecek gördüm.
Anneciğim hayır, onlar enerji içeceği. Onlar size olmaz anneciğim. Gel bunu da at arabamıza.
Nereden buldun?
Olsun anneciğim bu.
Ana arabam.
Hey, araba nerede? Allah, arabayı unuttuk. Koş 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 koş. Banu Ali dondurma bulamadık ama olsun değil mi anneciğim? Başka bir seferde dondurma alırız.
Hayır. Hayır. Biz bulalım.
Şey yapalım, öbür o mavi içeceği alalım, onu da babana veririz. Baban içer. Olur mu? Hadi gel gel, o bu taraftaydı. Nereye gidiyorsun?
Dondurma.
Ha?
Dondurmayı ben dondurma.
Dondurmanın diğer tarafa sonra gideceğiz. Gel ilk önce şu içeceği alalım. Sonra da o tarafa gidelim. Hadi Banu Alya. Kaç dakikada gelebileceksin benim yanıma? Bir, iki, üç. Banu Alya koşuyor. Koş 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 koş. Neredeydi mavi içecek Banu Alya? Şurada mıydı?
Ha?
Hayır o değil ama şundan alalım. Bak baban şunu seviyor.
Ben tola alalım mı?
Hayır, kola almayalım. Şunu alalım.
Hayır.
Ama bunu babana alıyoruz, kendimize değil. Onu da koy arabaya. Şimdi ne kaldı bir eksiğimiz? Dondurma mı kaldı sadece?
Evet.
Dondurmayı da alıp çıkıyoruz o zaman. Analia niye o tarafa gidiyorsun? Anneciğim dondurma bu taraf.
Dondurmalar burada.
Bu tarafta değil anneciğim, bu taraftan geldik ya. Hiç dondurma yoktu burada.
Hayır bu tarafta.
İyi tamam, orada da bakalım iyice. Mavi kaçırdığımız bir şey var mı? Onlara da bakalım. Bakalım.